Buyurun.
Çok teşekkürler Yusuf.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Senin de bir şeye ihtiyacın olursa ararsın bizi.
Tamamdır, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok korktum sana bir şey olacak diye.
Yok bir şey olmadı pek ya aslında. Yani kafam yarıldı sadece o kadar.
Anladın sen ne demek istediğimi.
Tam anlamadım aslında ya. Ben kafama iki kere darbe aldım ya. Biraz anlama konusunda zorluk çekiyorum. Tam olarak neden korktun? Ben ölsem üzülür müsün mesela?
Saçma saçma konuşma istersen. Yürür müsün? Hadi.
Çöpköy mü burası?
Evet efendim.
Ev ne?
İlhan Bey orada kalıyormuş.
Delirmiş. İlhan delirmiş. Yani dünya güzeli olsa evini bırakıp gitmezsin. Ne var bu kızda? Olay nasıl olmuş?
Tesiste çalışırken efendim.
Tesiste çalışırken derken?
İlhan Bey oraya yerleşmekte kalmamış, tesiste işe de girmiş.
İşi bu mu? İlhan çöp mü ayıklıyor? <laughs> İlhan çöp mü ayıklıyor? İlhan delirmiş. İlhan sağlıklı düşünemiyor. Asla sağlıklı düşünemiyor. <laughs> İlhan çöp mü ayıklıyor? <laughs> İlhan kafa. <laughs> Neredesin?
Tesisteyim efendim.
Buraya gel. Hemen.
Buyurun, bir şey mi oldu? Yine yüzüme kapattı. <laughs> Paltomu ver.
Hacım nereye?
Vurun inne.
Olmuyor mu?
Benim bu ateşi bulan arkadaştan nasıl bir eksiğim olmuş olabilir acaba? Evrimimi mi tamamlayamadım ben? Olmuyor yani, yapamıyorum, olmuyor.
Oo. Yani koca koca yaş odunlarla bu soba nasıl yansın İlhan? Nasıl? Şimdi bak. Önce şu incelerden böyle yerleştireceğiz.
Hı.
Hı. Sonra şöyle.
Ha, var bende gazete.
Hı, tamam.
Hı.
Onu böyle biraz böl, ayır, buruşturma. Hı. Hı. Sonra çıra bu. Hı.
Hı hı.
Bunu böyle yakacağız. Tutuşturacak. Hı. Oh. İşte bu kadar.
Bizim hiç sobamız olmadı.
Dramatik bir şey değil bu yalnız.
Nasıl yani?
<laughs> Yani o kadar dramatik söyledin ki. Bizim hiç sobamız olmadı. <laughs> Hani insanlar olmamasını temenni eder ya. Herkes böyle kaloriferli evde yaşamak ister.
Hı canım, sustum.
Biz sobayla büyüdük. Bilmiyorum bilir misin pazar banyosu falan. Yani <laughs> soba yok. Pazar banyosunun ne bileceksin Allah'ım ya. Böyle bunun üstünde güğüm derler hani bilirsin.
Hı hı. Hı hı.
O bir su kaynar onun içinde fokur fokur. O böyle ıslık sesi gibi bir ses çıkarır. Öyle zamanlarda babam hep sobanın etrafına toplardı bizi. Masal anlatırdı. <laughs> Bir de böyle oynayarak anlatırdı. Diyelim ki kral mı anlatıyor? Böyle kral gibi konuşurdu.
Emin amcaya bak sen.
Küçükken anlatırdı tabii. Ne ara büyüdük de o ilk tanıştığım Emin amca oldu.
Bayağı ısınmaya başladı ha. Oo.
Yandı ya, o yüzden.
Tutuşmuş evet.